E K T V'de kulis müdürlerine hoş geldiniz. Ben Emre Kulcanay ve arkadaşım
Ali Kemal Erdem, herkese merhaba.
Bu akşam E Y T'yi konuşacağız. İmamoğlu Soylu tartışmasını konuşacağız. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ikili masa fotoğrafını konuşacağız. E, gündem çok yoğun. Hemen başlayalım. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bu akşam açıkladı. iki milyon iki yüz elli bin e, vatandaş e, emekli olacak. E, çalışmak isteyenler isteyene sosyal e, güvenlik e, prim desteği verilecek. E, emekli olmak isteyen isteyene de e, patronuna e, kredi e, imkanı tanınacak. E, böylelikle e, E Y T e, çıkmış oldu. E, ama ne zaman uygulanacak, e, nasıl uygulanacak? Tabii ki bunu zamanla göreceğiz. E, Müdür iyi akşamlar. Ne diyorsun E Y T açıklaması için? Çok kısa görüşünü alayım.
Ya önemli bir e, gelişme sonuç olarak yıllardan beri süren bir mücadele vardı. E, emeklilikte yaşa takılanlar e, Türkiye'nin en uzun süreli ve en örgütlü mücadelelerinden birini yürüttüler. Ve sonuç olarak e, eksikleriyle de olsa bir e, sonuca ulaşıldı. Milyonlarca insanın hayatını etkileyecek. E, ilk etapta emekli olacak iki milyon aşkın insan dışında bizler gibi işte bir yılı kalmış, iki yılı kalmış insanları topladığın zaman beş beş buçuk milyon insana denk gelen bir şey. Eşlerini, ailelerini düşündüğün zaman da neredeyse nüfusun on beş milyonu etkileyecek bir e, hamle. Dolayısıyla bunun yansımaları mutlaka olacaktır. E, bundan sonra tabii asıl önemli olan detay şu, e, kişiler alacağı maaş miktarı. Yani gerçekten emekli olanlar insani şartlarda yaşayabilecekleri bir maaş mı alacak? Yoksa e, tam tersine e, düşük maaşlarda mı yaşayacaklar? Yani yoksul emeklilere mi dönüşecekler? Çünkü e, bu konuda bir yaygın iddia var. E, bunun netleşmesi lazım. E, bir diğer endişe kaynağı da E Y T'nin çıkmasıyla beraber özellikle başta belediyeler olmak üzere birçok e, kuruluşta yoğun bir işten çıkarma dalgası bekleniyor. Özellikle belediyeler bazında böyle bir hazırlık olduğunu biliyorum. Bazısı da muhalefet belediyesi bunların. Çünkü kimi belediyelerde en az bin, en az bin civarında fazlalıklar var. E, dolayısıyla e, ve bunlar bir zamanlar alındıkları için işte herhangi bir grev endişesine karşı ve eylem endişesine karşı e, çıkarıl, çıkarılmıyorlardı.
Hı hı.
E, çünkü buralarda sendikalar da örgütlüydü. Şimdi E Y T'lerin, E Y T'nin çıkmasıyla beraber özellikle yaşı gelen, E Y T hakkı alan kişilerin çıkarılması bekleniyor. Dolayısıyla E Y T çıktı ama önümüzdeki süreçlerde maaş miktarı ve bu işten çıkarma dalgalarıyla birlikte konuşma e, yani gündem olmaya devam edecek. Ama her türlü e, hayırlı bir gelişme oldu. Çünkü bir sonuca ulaşması gerekiyordu. Bunun yansımalarını önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde göreceğiz.
Evet, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun o E Y T loading e, paylaşımı da bunda etkili oldu diye düşünüyorum ben. E, ve tabii ki dediğin gibi örgütlü halkın e, bir kazanımı bu. E, milyonlar olarak Maltepe'de buluştular, mitingler yaptılar, taleplerini dile getirdiler, e, kırıp dökmediler. E, buradan e, tüm E Y T'lileri de e, kutluyoruz. Konumuza geçelim. Diğer konumuza e, Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu bugün bir açıklama yaptı. E, İ B B'deki e, çalışanların işte terörle, örgütlerle iltisaklı olduğuna dair e, iddialarla ilgili olarak e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bir açıklama yaptı. Hatta o esnada İmamoğlu tweet attı. E, dedi ki Soylu'ya e, benim seni aradığımı e, söylemişsin. Hatta işte Soylu'nun iddiası şuydu. E, İmamoğlu e, beni aradı, dedi ki e, daha doğrusu beni aramış, işte not almış herhalde birileri, iddiasına göre e, aktarıyorum. E, C H P'de beni yalnız bıraktılar, e, işte e, bana destek olun gibi bir takım e, talepte bulunduğunu iddia ederken Soylu o sırada tweet atarak İmamoğlu bu toplantıya da cevap hakkını kullandı ve dedi ki kayıtlar senin elinde, işte telefonlar, görüşmeler vesaire ki zaten kar yağdığında balıkçı vakasından da biliyoruz, mobeseler de e, görüntü e, takip görüntü ile e, takipler de e, ellerinde. E, hadi buyurun o zaman dedi. E, hepsini ortaya koyalım. E, hodri meydan e, dedi. Dediklerin doğru çıkarsa ben istifa edeceğim. Çıkmazsa sen istifa eder misin? E, şeklinde bir e, hodri meydan yaptı İmamoğlu. E, nasıl değerlendiriyorsun müdür bu durumu? Ya bir İçişleri Bakanı ile Belediye Başkanı'nın bu ağız dalaşını ben ya bilmiyorum ya da biz mi çok artık e, Avrupa'yı olmaya başladık?
Yani,
<laughs> Ya garip geliyor bana ya.
ya tabii ki garip geliyor. Normalde idare olarak biliyorsun belediye başkanları İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır ama e, Süleyman Soylu oturduğu konuma karşılık e, bu tip siyasi polemiklere girmekten e, kaçınmayan bir kişi ve bunu yaparken de bana göre ölçüyü de kaçıran bir e, kişi. Yaptığı açıklamalar ortada. E, burada tartışması olan şöyle bir olay var. Aslında bugünkü mücadeleyi sadece bugüne bağlamamak lazım. E, gerek Ekrem İmamoğlu gerekse Süleyman Soylu yaşları itibariyle yakın gelecekte Türkiye'deki önemli siyasi figürler olarak ön plana çıkması muhtemel iki isim. Yani e, Cumhurbaşkanı adayı olur veya olmaz kısmı bir tarafa, eğer büyük bir aksilik olmasa e, en azından Ekrem İmamoğlu önümüzdeki on yıl hatta on beş yılda e, merkezde, merkez solda veya merkez siyasette önemli bir lider adayı olarak ön planda olacağı tartışmasız. Keza Süleyman Soylu'nun da özellikle sağ kesimde ciddi bir e, karşılığı olduğu muhakkak. Hani Erdoğan sonrasında AK Parti'nin başına geçer demiyorum. E, çünkü o apayrı bir şey. Parti içi dengeler farklıdır. Ama özellikle AK Parti ve M H P tandaslaşma arasında bir e, tercih edilirliği olabileceği için gelecekte o da önemli bir siyasi figür olarak karşımıza çıkacaktır. Hani bugün de siyasi bir figür ama farklı bir şeyden bahsediyorum. Lider. Bu aslında gelecekteki liderlerin ön mücadelesi bile diyebiliriz buna.
Evet. Araya, araya gireyim mi müdür? Ee, Süleyman Soylu'nun e, işte e, damat bakan diye e, tabir edilen Berat Albayrak'a omuz atıp geçmesi, istifa ediyorum deyip e, geri gelmesi, istifa ettirilmemesi için bir ters psikolojik baskı uygulaması, Berat Albayrak'ın bu esnada affını isteyerek e, istifa etmesi, e, keza e, daha önceki Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'le Süleyman Soylu arasındaki mücadele, ya bu mücadeleler hep Soylu'nun A K P Genel Başkanlığı ve Cumhurbaşkanlığına göz dikmesinden dolayı veya işte siyasi kariyer olarak hedefine koymasından dolayı diye yorumlanmıştı. Ben bu dediklerini çok yakın bir gelecekte de görebiliriz diye düşünüyorum. Ama İmamoğlu için o kadar e, net düşünemiyorum. Onunla ilgili halen daha sosyal demokrat kesimde e, ve toplumun büyük bir kesiminde e, İmamoğlu'na dair birçok soru işareti var kafada.
Ya soru işaretleri var ama hani geleceğe dair e, potansiyeli olan e, kişiler arasında görülüyor. Şimdi Kılıçdaroğlu eğer bu seçimde diyelim ki Cumhurbaşkanı adayı oldu ve kazandı. E, yaş itibariyle de e, aktif olarak siyaset yapabileceği süre belli.
Hı
Dolayısıyla C H P'de e, yeni bir siyaset, yani yeni bir lider arayışına girilecektir. Bu noktada işte e, adı muhtemel olarak geçen isimler e, kimler dersen, hani Oğuzkan Salıcı'nın C H P Genel Başkanlığı için e, en azından gönlünden geçen, yani kendi gönlünden geçen isimlerden biri olduğu biliniyor. E, keza Özgür Özel bu süreçte öyle bir şansını deneyebilir. E, Ekrem İmamoğlu'nun da eğer şayet e, Cumhurbaşkanı adayı olmaz ise e, C H P Genel Başkanlığı konusunda istekli olabileceği belirtiliyor. Bütün bunlara bakıldığı zaman yakın gelecekte e, lider olarak da ön plana çıkması muhtemel isimlerden biri. Ben bugünkü mücadeleyi, yani AK Parti'nin ısrarlı bir şekilde İstanbul'u geri almaya çalışması ve bunun içinde hukuku kullanma çabası olarak yorumluyorum. Ekrem İmamoğlu buna karşı e, net bir tavır sergiliyor. E, kamuoyu nezdindeki imajının da farkında. Başından beri yurt dışında geri adım atmayan çizgisini koruyarak hem direnmeye çalışıyor, hem süreci uzatmaya çalışıyor, hem de seçmen nezdinde e, mücadele eden kişi imajını kuvvetlendirmeye çalışıyor. Ama bütün bunları yaparken de geleceğe yönelik de bir e, hazırlık olduğunu düşünüyorum. Yani gelecekte ben bugünkü koşullara direndim. Arkasında dur, e, durdum. E, intibasını seçmene vererek güveni e, arttırmaya çalışıyor.
hı.
Süleyman Soylu da işte her zamanki sert uslubuyla e, hitap ettiği tabanda karşılık bulmaya çalışıyor. E, geleceğin, yani gelecekteki muhtemel e, lider adaylarından ikisinin ben ön rövanşı olarak görüyorum bu mücadeleyi. E, bunun gidişatı e, devamı da gelecektir.
Bu birinci round yani.
Bu birinci round e, ve sert geçiyor. Çünkü baktığın zaman aslında benzerlikleri olan iki siyasi, işte hemşeriler, işte benzer kitlelere hitap ediyorlar. Yaşları birbirine yakın. E, ikisi de kendi seçmen kitlelerinde e, takdir görüyor. E, yeri zaman zaman kendi liderlerle de çakışıyorlar. Yani her ne kadar Süleyman Soylu e, sürekli fırsatlarda onun övgülerini eksik etmese bile e, Erdoğan'ın e, ona karşı temkinli olduğu zaman zaman söyleniyor. Hani bir lider adayı olarak çıkmaya çalıştığının farkında.
Hı hı.
Bir taraftan da M H P ile bir dirsek teması halinde işte bahsettiğin e, Cumhurbaşkanı'nın damadıyla bile e, mücadele girmekten çekinmedi.
Hı
E, yeri geliyor Ekrem İmamoğlu'nun da e, Kemal Kılıçdaroğlu'yla aynı noktalarda çatıştığını düşünüyoruz. Yani Türkiye'de siyaset değişik iki üç yıl içerisinde Emre. Bu net. Şu an bazı liderleri görüyoruz. Ama e, birkaç yıl sonra tamamen e, siyasette yeni kişiler ön plan olacak. Ve siyasette bütün e, koklayan insanlar da bu değişimin farkında. Yani bir iki bin yılının başlangıcına benzetebiliriz. Ne oldu? Bir anda eski liderler gitti. Yeni yeni liderler ön plana çıktı. Türkiye tekrar bir kriz döneminde ve tekrar e, siyasette birkaç yıl içerisinde köklü değişimler getirecek ve herkes bunun için e, ön mevzileri bugünden almaya başladı.
hı. Evet, e, ön mevziler, ön almalar e, derken e, ikili masa toplantısı oldu. E, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Ankara'da Ahlatlıbel tesislerinde buluştular. E, bir masada karşılıklı konuştular. E, özellikle A K P ve e, Cumhur İttifakı, M H P, A K P e, kanadında, Cumhur İttifakı kanadında e, bu masa altılı masadan bir kopuş olarak ikili masa e, söylemiyle e, değerlendirildi. E, sence bu iki lider niye bu e, böyle bir toplantı yapma gereği duydu?
Yani bir süreden beri iki e, parti arasında sorunlar olduğu biliniyor. Geçtiğimiz programlarda da buna değindik. İYİ Parti kanadının özellikle e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı noktasındaki eleştirileri malum. Buna karşılık işte en sonunda Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P içerisinden de bazı karşı cevaplar geldi. E, bir de bu işin sosyal medya ayağı var. İki tarafında e, taraftarlar sosyal medyada kıyasıya tartışıyordu. E, bunu bir sonuca erdirmek istemişlerdir. E, yapılan e, kulis görüşmesine dair C H P'den görüştüğüm insanlar oldu. Nedir, ne konuşuldu tam derim. Yani denilen şu, e, tabir yerindeyse hani Türkçe'de bir atasözü vardır ya, dere geçerken at değişilmez.
Ama bir açıklama.
Bu noktada kimsenin hani şu şöyle bir beklentisi yok. Yani bu ittifakın dağıtılması veya birinin masadan ayrılması e, ihtimal dahilinde görmüyorlar. E, çok büyük kırgın Çözüm de bulmuş değiller. Ancak son noktaya kadar beraber gitmenin yollarını arayacaklar. Çünkü başka bir çareleri de yok e, siyaseten. Hani e, İYİ Parti bugün tek başına ayrılsa ve çoklu adayla gitse ne yapabilir? C H P aday olur ama ne kadar sonuç alabilir?
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar tek adayla gitmeye çalışacaklar. E, ama tatmin de etmemiş. Mümkün olduğu kadar e, benim aldığım bilgilere göre e, partilerinden gelen e, biraz daha ve diğer tarafı daha rencide eden açıklamaları mümkün olduğu kadar engelleme çalışmasına girecekler. Yani e, iki taraf da bu konuda sistemlerini iletmiş. İşte Meral Akşener Saraçhane'ye dair gelen e, söylemlerden rahatsız olduğunu, e, rencide edici olduğunu söyledi. E, buna karşı C H P'den de bir kırgınlık var, özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik açıklamalardan dolayı. İki taraf bir süre bunları baskılamaya çalışabilir. E, ne kadar sürer onu göreceğiz. Yani bunu bugünden kestiremiyorum. E, sonuca ulaşmamakla beraber en azından e, biraz olayı soğumaya alan bir e, girişim gibi görüyorum. Çünkü e, hemen bir yeni kulis bilgisi aktarayım.
Hı hı.
Gerçi kuliste denebilirim ama geçen gün yine C H P'den önemli bir isimle konuştum. Hani dedim nedir adayı ne zaman açıklayacaksınız? Bu arada sürekli kamuoyunda şey baskısı var ya, aday niye açıklamıyor, aday niye açıklamıyor. Tam da seninle konuştuğumuz gibi. Söylediği cümle şu: Ocak sonu Şubat başı aday belirleyeceğiz. Yani muhalefet altılı masa kafasına Şubat, Ocak sonu ve Şubat başını e, koymuş. Bu tarihe kadar bekleyip iktidarın hamlelerini görüp o tarihte bir adayla çıkmaya çalışacaklar ve e, ivme görüldüğü kadarıyla şu an için Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana esiyor.
Hı hı. Evet.
Yani
Ee, bu, bu e, görüşmeyle ilgili olarak e, sosyal medyada bu ikili masa fotoğrafının altına yapılan bir e, aşağılık bir yorum var. E, bunu da buradan bir gazeteci, bir vatandaş olarak da e, kınıyorum. Bir A K P'nin e, bir ilçe belediyesinin e, belediye meclis üyesi midir, parti üyesi midir, ne, neyse artık e, kötü bir yorum yapmış. E, İnşallah e, o yorumunu silmiş ve özrünü dilemiştir o kişi ki e, biz de e, siyasetin daha güzel, daha iyi, daha onurlu bir yer olduğuna dair ümitlerimizi koruyalım. Ee, biz şimdilik bizden bu kadar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgili seyircilerimiz, e, kulis müdürleri gündemi tartışmaya devam edecek. Ee, ben Emre Kulcanay, sizlere iyi akşamlar diliyorum. Bu yayını beğenip paylaşmayı e, unutmayın. Kanalımıza abone olun. Fikirlerinizi de e, yorumlarda lütfen belirtin. E, ilerleyen programlarda e, arkadaşım Ali Kemal Erdem'le e, değerlendirelim. O da veda ediyor size.
e, teşekkür ederiz. E, görüşlerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. E, bugün için siyasette durum bu ama sürekli yeni gelişmeler oluyor. Bizler de bunları takip edip olabildiği kadarıyla size aktarmaya çalışacağız.